Şimdi onay geldi Burak Olcar'dan. Ve ilk düdük, mücadele başlıyor sevgili seyirciler. Tuzlaspor başlıyor karşılaşmaya. Savunmanın arkasına doğru bir anda hareketlendi, ceza sahasına doğru Geraldo. Ve karşılaşmanın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. 3. dakika Geraldo yerde kaldı. Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü penaltı vuruşunu kullanacak. İşte Geraldo ve Geraldo'nun yerde kaldığı an. İşaret geldi. Thomas Ferhat geliyor. Thomas Ferhat vuruyor ve top ağlarda. Çorumspor Tuzla deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Joseph yatarak orada müdahale geldi Erkan'dan. İkinci rakibinden de kurtarmaya çalıştı. Şimdi pasını aktardı. Ceza sahası içinde uzaklaştırılamayan top. İkinci gol geliyor. Ferhat Yazgan vuruyor. 11. dakika. Sevgili futbol severler, İstanbul'da Çorum fırtınası. Arka arkaya bulduğu gollerle 11. dakikada farkı ikiye çıkarıyor Çorumspor sevgili futbol severler. Güzel hareketler Mata'dan. Kaleyi düşündü Mata. Üstten out. Ceza sahası dışında yine Thomas Verheydt topu aldı, kazandı ve Çorumspor kontratağa başladı. 4 oyuncuyla çıkıyor şimdi konuk ekip. Savunma yerini almaya çalışıyor. Geraldo içeride boş. Ceza sahası dışından vuruş. Kaleci Uzan'dan gelir. Atakan. Orta Gökhan'dan kaleci Angeler. Bu arada Varda pozisyonu izlemeye gitti. Adnan Deniz Kayatepe izliyoruz. Gameli ikili mücadelesi. Vardı izledi ve penaltı kararı. Maçta ikinci kez penaltı kullanacak Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü. Ve 3-0. Thomas Verheydt topu ve kaleciyi ayrı ayrı köşelere gönderiyor. İşaret geldi. Mehmet Coşkun bıraktı. Orta ceza sahasına kaleye doğru gitti. Kaleci elinden kaçırdı ikinci hamle. Halit Türkan.
Ve son düdük geliyor. Adnan Deniz Kayatepe, Sancaktepe 15 Temmuz stadındaki Tuzlaspor Ahlatcı Çorum Futbol Kulübü mücadelesinin son düdüğünü çalıyor.